Merhabalar, Bilgi Kap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda telefondan ve bilgisayardan HGS'ye nasıl para yüklenebileceğini göreceğiz. hgs.epttavm.com adresine giriş yapıyoruz. Bunun için ben videonun açıklama kısmına bu linki koyacağım. Tıkladığınızda buraya ulaşabilirsiniz veya kolay bir şekilde Google'a girip HGS para yükle yazıp bu sayfaya yine ulaşabiliyorsunuz. Sonra sağ üst tarafta menü çubuğu var. Bu menü çubuğuna tıklıyoruz. Buradan HGS yükle diyoruz. 4 adımda HGS'mize parayı yükleyeceğiz. Öncelikle HGS'mizi bulmamız gerekiyor. Plaka numarasından veya TC kimlik numarasından HGS'mizi bulabiliriz. Ben her zaman TC kimlikten buluyorum. TC kimlik numarasını yazıyoruz buraya. TC kimlik numaramızı yazdıktan sonra sağ alt taraftan sorgula diyoruz. Sonrasında burada aracın plaka numarasının bize sağlamasını yaptırıyor. Araç plakası doğruysa eğer sağ alt taraftan tekrar ileri diyoruz. Buradan kredi kartı veya havale yaparak ödeme yapabiliyoruz. Kredi kartı seçeneğini seçelim. Sonrasında yüklemek istediğimiz tutar burada seçilebiliyor. Özel bir tutar yazamıyoruz henüz. Belki ileride onu yaparlar. Mesela 150 lirayı seçtiğimizde 5 lira hizmet bedeli alıyor. 50 lirayı seçtiğimizde 4 lira hizmet bedeli alıyor. Sonra buradan ileri diyoruz. 50 lira yükleyeceksek 54 lira bizden alıyor sistem. Sonrası alt taraftan ileri. Buradan kredi kartı bilgilerimizi yazıyoruz. Ad, soyad, kredi kart numarası, son kullanım tarihi vesaire. Unutmamamız gereken şey, buradan ödeme yap demeden önce alt taraftan gizlilik politikasını onaylıyorum seçeneği var. Burayı tik koyuyoruz. Bütün bilgiler tamamsa ödeme yap diyoruz. Sonrasında telefonumuza mesaj geliyor vesaire. O mesaj gelme kısmını biliyorsunuz, güvenlik önlemiyle ilgili. Hesabınıza para kolay bir şekilde yüklenmiş oluyor. Hızlı bir şekilde bir de bilgisayara bakalım. Bilgisayardan HGS'mize para yüklemek için Google'a HGS para yükle yazdım. Sonrasında az önceki aynı linke giriş yapıyorum. hgs.epttavm.com. Üst tarafta HGS yükle butonu var. Gördüğünüz gibi az önceki sistemin bilgisayar versiyonu sadece. Buradan yine TC kimlik numaramı yazarak ilerleyeceğim. TC kimliği yazdıktan sonra sağ alt taraftan sorgula diyorum. Buradan yine plakam görünüyor. Sağlamasını yapmış olduğum ileri diyorum. Kredi kartı seçeneğini seçiyorum. Buradan yüklemek istediğim tutarı seçebiliyorum. Alt tarafta gördüğünüz gibi hizmet bedeli de yazıyor. 50 lira, 150 lira vesaire ileri diyoruz. Buradan kredi kartı bilgilerimizi dolduruyoruz. Buradan gizlilik politikasını yine unutmadan onaylıyoruz. Ödeme yap diyoruz. HGS'mize bakiyemiz yüklenmiş oluyor. İşlemimiz bu kadar. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle daima mutlu ve hoşça kalın.